Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sayma ve olasılıkla ilgili üniversite sınavlarında çıkmış ya da çıkabilecek tarzdaki bazı soruların çözümünü yapacağız. Bu çözümleri hız yayınlarının AYT son 500 matematik sorusu kitabına kullanarak yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz. Bunun benzeri daha önceki sınavlarda çıktı arkadaşlar. Bir davete katılan 6 kişi arasında Murat ve Fatma da vardır. Bu 6 kişi kendilerine ayrılan 6 sandalyeli masaya oturacaklardır. Buna göre bu 6 kişi masaya oturduğunda Fatma ve Murat'ın yan yana veya karşılıklı oturma olasılığı kaçtır? Olasılık olduğu için önce bütün durumu bulalım. Bütün durum nedir? 6 sandalye 6 kişi oturacak burada. 6 faktöriyel yani eşittir 720'dir. Tamamı burada. Şimdi biz burada Fatma ile Murat'ın önce yan yana olduğu durum. Bu x oturabilir 1. Böyle oturabilir. 2. Bu şekilde 3. Bu şekilde 4. Sonra karşılıklı 4 tane yan yana var. Artı bu şekilde karşılıklı 1, 2, 3. 3 de bu 7 kişi. Ayrıca bir de Murat burada, Fatma burada. Muratla Fatma kendi arasını yer değiştirebilir. 7 çarpı 2, 14 farklı durumda. Fatma ile Murat yan yana ya da karşılıklı oturabilir. O zaman istenilen durum 14. Bütün durum 720. Sadeleştirirsek bunları 2'ye böldük 7. 2'ye böldük 360. 7 bölü 360 olmuş olur. Bir başka sorumuz. Bir kümenin eleman sayısının bir fazlası ile bir eksiği olan sayı o kümenin elemanı ise o küme özel küme denir. Örneğin 1 3 A kümesi 1 3. A'nın eleman sayısı 2. 2'nin 1 eksiği 1, 2'nin 1 fazlası 3. 1 ve 3 A'nın elemanı olduğu için A kümesi özel kümedir. Buna göre K kümesi 0 1 2 3 4 5 6 kümesinin kaç tane alt kümesi özel kümedir diye verilmiş. Şimdi o zaman bakalım. Örnek bu örneği incelersek tekrar 2 elemanlıysa küme 2'nin 1 fazlası 3, 2'nin 1 eksi 1 olmak zorunda. Mesela 3 üç elemanlıysa 3'ün 1 fazlası 4, 3'ün 1 eksi 2 olması gerekiyor. Şimdi kümemiz 1 elemanlı olamaz. Neden olamaz? 1 elemanlı olduğu zaman 1'in 1 bir fazlası 2, 1 eksi 0 2 tane eleman olacağı için 1 elemanlı bir özel küme olamaz arkadaşlar. O zaman 2 elemanlılara bakacağız. 2 elemanlı 1 ile 3 olabilir. 1 3 olabilir. 2'den 1 fazla 3. 2'den 1 eksik 1. Şimdi 3 elemanlara bakalım. 3 eleman olması için 3'ten 1 fazla 4. 3'ten 1 eksik 2. Bir tane daha eleman olacak buraya. Bu 3 elemanlar olacak. Sonra 4 elemanlar olması için 4'ten 1 fazla 5. 4'ten 1 eksik 3. Sonra bu 4 elemanlı olacak yalnız. Mesela bir tane buraya bir tane buraya. Nereye geldi önemli değil. Küme bu. Sırası önemli değil. Sonra 5 beş elemanlarda 5'ten 1 fazla 6, 5'ten 1 eksik 4 olacak. 5 elemanlı olacak 2, 3 tane olacak. Bu da 5 elemanlı olacak. 6 elemanlı olamaz. Neden? 1 fazla olursa 7 elimizde yok. Şimdi buradan bir tane. 2 elemanlardan bir tane geldi. 3 elemanlı kümelerden 2'yi kullandık. 4'ü kullandık. 1, 2, 3, 4. Buraya 5 tane eleman gelebilir. O zaman buradan 5 tane geldi. Buraya 5 çeşit eleman yazabiliriz. Şimdi buraya gelelim. Yine 2 tanesini kullandık. Geriye 5 tane kaldı. 5 elemandan ikisini seçeceğiz buraya. 5'in ikilisi. Yani 10 tane geldi buraya. Şimdi buraya yine kalan 5 elemandan 3'ünü seçeceğiz. 5'in üçlüsü. 10 tane de buraya. O zaman toplarsak 10 artı 10 artı 5 artı 1. 26 tane özel küme vardır. Bir başka sorumuz. Bu da çıkmış soruların benzeri. Yukarıda düzgün altıgenlerden oluşmuş sistemde kırmızı altıgenlerin içinde yazan sayılar o altıgen ile ortak kenara sahip olan altıgenlerden kaç tanesinin sarıya boyanacağını ifade etmektedir. Buna göre verilen sayılara uygun boyama işlemi yapıldığında en fazla kaç farklı görüntü elde edilir? Arkadaşlar burada kırmızıların içerisinde iki rakamı var. Bunun içerisinde gene iki rakamı var. Kırmızıların içerisinde her ikisinde iki var. Şimdi ne demek bu? Bu kırmızıların etrafındaki bölmelerden ikişer tanesi boyanacak. Birinci durum arkadaşlar. Burasının boyandığını düşünüyoruz. Burası boyandı. Bu bölge hem bu kırmızının hem de bu kırmızının ortak. O zaman buradan bir tane boyadıysak bunun diğer komşularından bir tane seçmemiz gerekiyor. Yani bir... 2 3. 3'ün birlisi seçtik. Başka seçmeyeceğiz. Bu da ikincisi olmuş oldu. Bunun seçimi bitti. bununkine geldik. Bir tanesi bu oldu. Geri kalan hangileri? 1 2 3 4 5. 5'in e, birlisi. Bu birinci durum. Ya da bunu hiç kullanmıyoruz. Bunu kullanmıyoruz ortak bölgeyi. Ortak olmayanlardan. Yani 1 2 3. 3'ünden iki tanesini Diğeri gene bunu kullanmıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5'ten ikisini kullanıyoruz. O zaman buradan 3'ün millisi 3, 5'in millisi 5, 3'ün ikilisi 3, 5'in ikilisi 10. Buradan 3 kere 5, 15 artı 30 eşittir 45 olarak bulunmuş olur. Aşağıda aynı renkten balonların uç uca eklendiği bir düzenek verilmiştir. Bu balonları patlatmak için atış yapan bir kişi her seferinde en alttaki balonları patlatmak koşulu ile bu balonları kaç farklı biçimde patlatabilir? Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi burada alttan başlayacak olduğu için patlatmaya bunu patlattı. Burada önce bu sonra bu sonra bu şeklinde ya da bu öz bu sonra bu şeklinde sırayla gidebilir. Bu bir tekrarlı permutasyon sorusudur arkadaşlar. Burada mecburen aşağıdan yukarı doğru gideceksiniz. Burada aynı şekilde 4 tane kırmızı, 2 tane sarı, 1 tane mavi. Toplam 7 tane balonumuz var. 7 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel. Mavi balondan dolayı. Buradan işlemimizi yaparsak 4 faktöriyel çarpı 5 çarpı 6 çarpı 7 bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel 2'yi bunlar gitti. 2'ye böldük. 1 2'ye böldük. 3. 5 kere 3 15. 15 çarpı 7'den dolayı 105 olarak bulunmuş olur. Aşağıda bir küpün açılımı verilmiştir. Bu açılımdaki eş karelerin her biri aşağıdaki şartlarda sarı, kırmızı, siyah, beyaz, bordo ve mavi renge boyanacaktır. Açılım küp haline getirildiğinde sarı boyalı yüzeyin karşısına kırmızı, siyah boyalı yüzeyin karşısına beyaz, bordo boyalı yüzeyin karşısına mavi boyalı yüzey olacaktır. Buna göre bu boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir demiş. Bulalım arkadaşlar. Şöyle bir şey yazalım önce. Küpümüzün altı tane yüz olduğu için şöyle alt yüz ifade edecek şekilde bir düzenek olmuş olsun. Burası sarı ise sarının karşısı Neymiş? Kırmızı. Sonra burası siyahsa siyah. Karşısı beyaz. Sonra burası bordo ise bordonun karşısında maviymiş. Şimdi ilk sarıyla başlayalım. Farkımız herhangi birini seçebiliriz. Burada sarıyla başladığı için 6 yüzeyden bir tanesini boyadık. Sarıyı 6 yüzeyden herhangi birisine boyadık. Sarıyı kullandık. Şimdi 5 yüzey kaldı. Kırmızı sarının karşısı olacağı için tek bir yüzey. Mecburen kırmızı seçecek oldu. İki yüzey gitti. Dört yüzey kaldı. Siyahı dört yüzeyden bir tanesi de boyayabilirim. Boyadım. Üç yüzey kaldı. Siyahın karşısı beyaz olacağı için beyazı bir yüzey şeklinde boyayabilirim. Beyaz da gitti. İki yüzey kaldı. Bordoyu iki yüzeyden birisiyle boyayabilirim. Haliyle kalan son yüzeyi de mavi olacaktır. 6 çarpı 4 çarpı 2 Buradan da 24, 48 olarak bulunmuş olur. 12 sorudan oluşan online bir bilgi yarışmasında her sorunun 3 tane seçeneği vardır. Her doğru cevaptan sonra bir sonraki soruya geçilmektedir. Yarışmacıda bulunan Joker ise soruya yanlış cevap verse bile doğru cevap verilmiş gibi bir sonraki soruya geçmeyi sağlamaktadır. Joker sadece son soruda kullanılmamaktadır. Evet son soruda Joker kullanılmamaktadır. Batuhan'ın ilk 8 soruya doğru cevap verdiği ve kalan 4 soruda 2 Joker'le yarışmaya devam edip yarışmaya kazandığı biliniyor. Buna göre Batuhan kalan soruları en fazla kaç farklı şekilde cevaplamıştır. Şimdi arkadaşlar ilk 8 soruyu cevaplamış. Geriye kalmış 4 tane soru. 4 tane sorudan 9. soru, 10. soru, 11. soru ve 12. soru. Son soruda joker kullanılmadığından dolayı ve yarışmayı kazandığından dolayı 12. soru kesinlikle doğru cevaplayacak. 12. soruda seçeneğimiz yok. Doğru. O zaman bizim 9, 10, 11 yani 3 soru için seçenekleri, alternatifleri üreteceğiz. Ne yapabilir? Şimdi bu iki joker kullanmış da olabilir, kullanmamış da olabilir. Şimdi ilk durumda her 3 soruyu da doğru şekilde cevaplasın. Birinci durum bu. İkinci seçenekte 3 sorudan bir tanesini yanlış yapsın. Yani bir joker kullansın. Üçüncü durumda bu üç sorunun iki tanesini yanlış yapsın. İkisine de joker kullanarak devam etsin. Şimdi bunların hesaplamasını yapalım. Bu da tek seçenek olduğu için burası bir arkadaşlar. Burada bir durum var. Şimdi buraya bakalım. Öncelikle burada mesela 9. soru yanlış. 10. soru yanlış. 11. soru yanlış olabilir. Yani burada bir tanesi yanlışken 9 olabilir. 10 olabilir. 11. Burada 3 durum. Öncelikle 3 durum. Sonra ayrıca Yanlış olan soruların 3 tane seçeneği olduğu için burası önemli. 3 seçeneği olduğu için yanlış olan 2 seçenekten herhangi birisini. Yani burada 6 durum söz konusu olur. Sonra geldik bu duruma. Gene burada 9'un e, soru yanlış, 10. soru yanlış, işte 11 doğru ya da doğru olan 11 herhangi 3 sorudan bir tanesi doğru olabilir. Gene 3 durum söz konusu burada. 3 durum. Bu yanlış soru gene iki seçenekten. iki yanlış seçenek var çünkü biri doğru. iki tane yanlış toplam üç seçeneğimiz var. İki yanlış seçenekten bir tanesini. Gene aynı bu iki yanlış seçenekten bir tanesi. 12 durumda bu var. 12 durum buradan. 6 durum buradan. Bir durum buradan. Topladığımızda buradan 12. 6 daha 18. Bir daha 19 olarak bulunmuş olur. Bir sayıda rakamların soldan sağ sıralanışıyla Sağdan sola sıralanışı aynıysa bu sayıya polidrom sayı denir. Örnek 12.421 polidrom sayıdır. Batuhan A kümesi eşittir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kümesinin rakamları istediği kadar kullanarak 5 basamaklı polidrom sayı oluşturacaktır. Bu sayıda iki çift sayının yan yana gelmemesi ve iki tek sayının yan yana gelmemesi gerekmektedir. Buna göre batuhan bu koşullara uygun kaç farklı palidrom sayı oluşturabilir? İki durum söz konusu arkadaşlar burada. Nedir bunlar? Birinci durum. Eğer 5 basamaklıysa sayı çift, tek, çift, tek, çift olacak. Yani iki çift yan yana gelmeyecek. Ya da tek, çift, tek, çift, tek olacak. Bu iki durum söz konusu. Ne iki tane tek ne de iki tane çift yan yana gelmeyecek. Şimdi... Bu iki sayı aynı olacak. Baştaki ve sondaki sayılar aynı olacak. Bu ikisi aynı olacak. Baştaki ve sondakiler aynı olacak. Şimdi önce birinci duruma bakalım. Birinci durum çift sayı. Çift sayıda hangileri? 2, 4, 6. 3 gelebilir. İlk basama, basamağımıza 3 kere bil. Hatta şöyle yapalım. Şurada 5 basamaklı. 1, 2, 3, 4, 5. Çift sayı 3 tanesi. Buraya 3 sayı yazabilirim. 3 tane çift sayı yazabilirim. Sonra buraya tek sayı yazacağım. 1, 2, 3, 4. Buraya 4 sayı yazabilirim. Ortaya istediğim sayı yazabilirim. Bu arada bununla bu aynı olacak. Bununla da bu aynı olacak. Buraya 3 tane sayıda herhangi birisini yazdıysam kaç yazarsam buraya aynısını yazacağım için buraya 1 yazmak zorundayım. Mesela buraya çift olan hangi sayı yazdıysam bu aynısı olacak arkadaşlar. Aynı şekilde buraya hangi tek sayı yazdıysam aynısı bir tane sayı yazabilirim. Buraya ise sayıların hepsini yazabilirim arkadaşlar. Yani bunların herhangi birisini istediğim kadar kullanabiliyorum. 7'sinde yazıp, pardon yazamam çift sayı olacaktı ortası. 1, 2, 3. Çift sayı 3 tane çift sayı yazabilirim. Birinci durum bu. Sonraki durum 1, 2, 3, 4, 5. Bu sefer tek başlayacağız. Tek sayılar 4 tane. Buraya 4 tane yazabilirim. Hemen bunun karşısına bir tane yazmak zorundayım. Çünkü bununla bu aynı olacak. Sonra çift sayı buraya 3 tane yazabilirim. Bununla bu aynı olacağı için buraya bir tane yazabilirim. Buraya yazdığımın aynısı olmak zorunda. Gene buraya Tek sayıları 4 tane yazabilirim. Buradan 3 kere 4 12. 3 ile çarparsak 36 artı. 4 kere 3 12. 4 ile çarparsak 48. 36 artı 48 eşittir. 84 tane palindrom sayı vardır. Bir okul öğrencilerin dikkatini ölçmek için 4 çarpı 3'lük birim karelerden oluşan bir zeminin birinci satırının ortasında bulunan bir taşı dördüncü satıra taşımalarını istiyor. Her adımda taşı bulunduğu satırın bir altında ve bulunduğu kare ile ortak köşesi olan kareye atlamak şartıyla bu işlemi kaç farklı yoldan yaptırabilir? Standart bir soru kalıbı düz bir işlem yapabiliriz. Mesela buradaki taşı buraya getirdik sonra buradan buraya veya bu şekilde ya da buraya geldik buraya geldik bu şekilde gelebiliriz. Bunu yaparken şöyle yapalım. Taşı buradan buraya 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 getirebiliriz bu bölmelere birer farklı şekilde getirebiliriz. Buraya nereden getirebiliriz? Buradaki buraya gelebilir. Buradaki buraya. Buraya iki farklı şekilde getirebiliriz. Buraya bu gelebilir. Bu gelebilir. Bu da gelebilir. Burası 3 olacaktır. Buraya bu ve bu iki bölmedeki iki farklı şekilde gelecektir. Bu bölgeye, bu bölmeye 2 ve 3'tekiler gelecektir. Toplam 5 olacaktır. Bu bölgeye 2, 3, 2 yani hepsinin toplamı 5, 7 farklı şekilde gelecektir. Buraya yine bu ve bu bölmedekiler yani 5 farklı şekilde hepsini toplarsak arkadaşlar 5 artı 7 12 5 daha 17 olarak bulunmuş olur. Aşağıda birbirinden farklı 9 kalem verilmiştir. Dilara bu kalemlerden farklı renkte 3 tanesini almak istiyor. Buna göre Dilara bu 3 kalemi kaç farklı şekilde seçebilir? Şimdi dikkat ederseniz kalemler İki tane turuncu, iki siyah, iki yeşil, iki mavi, bir tane kırmızı söz konusu. Şimdi farklı renkte 3 kalem seçeceğiz burada. Şu kırmızı tek renk olduğu için kırmızıyı önce ayırıyoruz. Birinci durum diyoruz. Kırmızı hariç. Şunlardan seçsin. Burada kaç var? Dört tane renk var. Bu dört renkten üçünü seçtik. Şimdi kalem seçtik. Üç tane kalem. 3 renk seçtik. Mesela turuncu, siyah, yeşil. Seçtiğim her turuncudan iki tane alabilirim. Seçtiğim her siyahtan iki tane herhangi ikisinden birini alabilirim. Yeşiden iki tane ikisinden birisini alabilirim. Bu birinci durum. Yani kırmızının hiç olmadığı durum. Şimdi seçilen üç renkten bir tanesi kırmızı olsun. Kırmızıyı mecburen aldık. Bu kalemi aldık. Şimdi geri kalan bu dört renkten ikisini seçeceğim öncelikle. Dördün ikilisini seçtim. Sonra ikilisini seçtiğim zaman mesela mavi ile yeşili aldım. Yine iki çeşit, iki farklı mavi, iki farklı yeşilim mevcut. Bunu hesaplarsak 4'ün üçlüsü 4. Geri 2 4 8 burası artı. Kırmızı bir tane olduğu için 1 zaten yazmaya gerek yok. 4'ün ikilisi 6. 2 kere 2 4 geldi. 4 kere 8 32 artı 6 kere 4 24 eşittir 56 olarak bulunmuş olur.